Ahorn Camp firmasının Renault Master üzerine yaptığı fiber kasalı alkoven karavanı görüyorsunuz arkadaşlar. 70.000 euroya satılıyor. İki tane iki kişilik yatak var önde. Arkada banyo, en arkada depolama alanı var. Değişik bir plan olduğu için paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi arka kısımda böyle motosiklet, bisiklet ve kamp malzemelerini taşıyacağınız geniş bir alan var. Ön kısım ise bu şekilde gayet büyük bir alkovene sahip. Alkovenin büyüklüğünden dolayı da çok rahat iki kişi yatabiliyor. Şimdi biraz sıra var. İç kısmını da göstereyim size. Şöyle iç kısmına doğru girelim. Bizi burada basamak karşılıyor. Hem burada bir yatak var arkadaşlar. Hem de burada bir iki kişilik yatak oluyor. Gördüğünüz gibi. 2, 2, 4 kişi yatabiliyor. Arka kısmın tasarımı biraz farklı. Bakın burada mutfak var sağımızda. Solumuzda buzdolabı var. Şurayı açıyoruz arkadaşlar. Mıknatıslı bir şekilde tutuyor. Şu an banyo ve tuvaleti ayırdık. Burayı açtık. Hemen solda büyük tuvaletimiz var. Bakın görüyorsunuz baya geniş bir yer var. Biraz kilo problemi olan insanlar için bu şekilde duş alanı. Bu şekilde büyük bir depo alanı var.
Ja, gut, das ist natürlich cooler wie bei uns. Ey, guck mal, das ist natürlich geiler.
Ve normalde bunu çok göremezsiniz arkadaşlar. Asıl depo alanına buradan da ulaşılabiliyor. <laughs> Yani acil bir durum olsa buradan çıkılır bile.
Dann lieber wie unsere, dass man das Bett ohne hat, weil wenn du jetzt wieder hochkommen willst.
10 milim kontra kullanılmış buralarda.
Nee, das wäre nicht meins. Das wäre nicht meins.
Thetford'un kasetli bir tuvaleti. Arkadaşlar banyo aşırı ferah. Bakın görebiliyor musunuz? Şöyle. Aşırı ferah, aşırı büyük bir banyo.
Ach, das ist eine andere.
Dolaplar gayet ferah. Şey de çok ilginç arkadaşlar. Normalde buralar emniyet kemeri koymak kişi sayısını arttırmak için yapılıyor ama yan giden bir yani giden bir araçta yan otururken emniyet kemeri ne derece korur bilmiyorum. Tabi Avrupa güvenlikte bizden daha ileride ama bana çok mantıklı gelmiyor. 61.900 euro fiyatla satılıyor arkadaşlar. Bayağı ilginç bir proje. O yüzden paylaşmak istedim. Düsseldorf fuarından video çekimlerine, video paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Takip edebilir. Caravan TV, ED Lab Karavan, Instagram'da EDLab Karavan kanallarından, sayfalarından takip edebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere.